Aranızda hayatta kalan tek kişiyseniz, otomatlardan arkadaşlarınızı diriltme şansı elde edebilirsiniz. Sonrasında sınırlı bir süre için konumunuz maçtaki tüm oyunculara gösterilir. Peşinizdeki düşmanları atlatabilirseniz tüm arkadaşlarınız dirilir. Takım arkadaşlarınız ekipmanları ile birlikte savaş alanına döner. Öte yandan hayatta kalan tek kişiyi kovalayıp başarıyla alt ederseniz muhteşem ganimetler kazanırsınız. Yeni bir Battle Royale etkinliğimiz var. Etkinlik sırasında cephanelikler yeterli süre elinizde tutarsanız kilidi açılan savunma cephaneliklerine dönüşecek. Bu etkinlikte cephanelik anahtarları düşmeyecek. Yeni cephaneliğin en güzel yanıysa otomatik ve sürekli olarak yakındaki düşmanları taraması. Kilidi açıldıktan sonra bile tarama yapmaya devam edecek. Yine de bu sürecin yalnızca bölgede bir takım bulunduğunda devam ettiğini unutmayın. Yani cephaneliğe yaklaşan düşmanları affet.